0 üzeri 0 belirsiz olarak kabul edilir. Bunun nedenini ispat edeceğim. 0 üzeri 0'ı b eksi b şeklinde alabilirim. 0 üzeri b çarpı 0 üzeri eksi b şeklinde üssü sayılardan biliyorsunuz yazabiliyorum. 0 üzeri b, 1 bir bölü 0 üzeri b. Buradan 0 üzeri b. 0 üzeri b şeklinde yazdım. Burada bu eşitliği örneğin C elemanı da R şeklinde bir sayıya diyeyim. İşler dışlar çarpımından sıfır üzeri b C çarpı 0 üzeri b. Buradaki C elemanı R sayısını istediğim herhangi bir sayı alırım. Yani herkes istediği herhangi bir sayı söyleyebilir. 3, 5, 1 milyar, 1 trilyon Burada C belirsiz olduğundan dolayı bu işlem bir belirsizliktir.